Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyü bozumu, bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz, hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim. Bu yapacağımız işlem hayatınızdaki giden kişinin size sevgiyle geri gelmesi için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterir. Bunun için ne yapıyoruz? Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra iki sefer yapıyorum. Bu iş kağıdı toprağa gömüyorsunuz evinize yakın bir yere ve bana Instagram üzerinden ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diyen herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bu bakımda üzerinizdeki bu sorunların problemin nereden geldiğini çözümlüyoruz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşmak ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırıp üzerindeki sorunun problemin nereden geldiğini bulmaktır. Allah'a emanet olun.